Datça'nın incisi Knidos Antik Kenti'nde gün batımını izlemek için akşam saatlerinde güneşin tam böyle süzüldüğü saatlerde insanlar akın akın buraya geliyor. Gün batımında videolar, fotoğraflar çekip hatıralar biriktirmek için. Kimisi de, kimileri de birazdan göstereceğim gibi canını tehlikeye atabilecek boyutta yüksek noktalara çıkıp o anı bekliyor. Knidos Antik Kenti arkamda kaldı, Datça da arkada kaldı. Bu taraf güneşin battığı nokta, Türkiye'nin Gökçeada kadar değil ama en batı noktalarından bir tanesi. Burada da bir tuzlu göl oluşmuş durumda. Şuradan denize girişi var. Bir göl durumunu almış. Bu noktadan da açık denize doğru bir çıkışı var. Harika bir şey. Gün batımı, Knidos Antik Kenti, tuzlu bir göl. Muhteşem. İnsanlar boşuna gelmiyor. Harika bir deniz, muhteşem bir gün batımı ve eski çağlardan kalan bir kale kapısı ama nerede? Deniz girişinde ve oluşan Knidos Antik Kenti'nin hemen önündeki Tuzlu Göl. Sandalyesini alan gün batımına geliyor. Sandalyeni kap, Knidos'a gel. Birazdan güneşi beraber batıracağız.
Knidos'ta güneşi yavaş yavaş batırırken şunu da ifade edeyim. Burayı mutlaka hayatınızda en az bir kere görmenizi tavsiye ederim. Otoparkı geniş, görevliler yardımcı oluyor. Otopark ücreti yok. İçeri girerken ama müze kısmına girerken, antik kent kısmına girerken ki oraya girip buraya gelebiliyorsunuz. Oradan geçtikten sonra normal müze kart ya da işte normal bir bilet ücretiyle girebiliyorsunuz. Harika bir nokta. Knidos'ta güneşi batırdık. Doğacak yeni günde, yeni güneşte buluşmak üzere. Hoşçakalın. Tavuk sesleri, kuş sesleri. Sabah sporumu yaptım. Yaklaşık bir 4 kilometre yürüdüm. Burada çok güzel koylar var. Ovabükü'ne gittim. Burası Gabak Koyu. Orada yüzdüm. Sabah da çok erken kalktım. Şunu anladım. İstanbul'daki hava hava değil abi. Sabah bu kadar rahat kalkamıyorsun, bu kadar dingin olamıyorsun. Saat 6'da güne başladım. Saat daha halen 9, 9 çeyrek falan yani. Güzel ya. Güzel. Datça'ya gelin. <laughs>
Burası çok güzel oldu.